Sizlerle birlikte Chibi Dolls oynayacağız. Ben nedense şu an gidecek bir yerim olacak. Bu yüzden çabuk olacağım. Hı. Ben şimdi kendi karakterimi yapmayı düşünüyorum. İstediğim bir karakter ama real halimi de yapacağım. Hmm, real halimi yapayım önce diyorum. Beyaz, beyaz bir tenim var ve saçlarım kısa. Valla saçlarım daha çok önüme düşüyor yani. Hiç böyle saçlarım falan da toplayasım da olmuyor. İşte böyle düşüyor kalıyor. Hmm, bakayım buradakilerden hangisi güzel. Onları reklam izleyerek alırım. Sadece galiba birini beğendim. Bir dakika reklam izleyip geliyorum. Geldim. Saç arkası da yapacağım da benim saçlarım kısa. Bu yüzden bayağı bir kısa hem de. Bu kısa saçların arkalarını açacağım. Aldım o saçı ama pek de güzel durmadı. Aa, aynı ben. <laughs> Ben minik at kuyrukları da vurmam ki. Ben öyle bir at kuyruğu vurarım ki bütün saçımı tutar yani. Niye burada hiç kısa saç şeyi yok ki? Of. Bunu beğendim. Bir dakika bakacağım. Arkadaşlar istediğim şeyi buldum. Şimdi saçımın rengi benim bayağı bir kahverengi aslında. Bu da güzelmiş ama ben saçlarım bayağı bir kahverengi. Bunu da bu renk yapalım. Evet, şu an hayatı görüyorsunuz karşımda ve benim kaşlarım böyle duruyor. <laughs> Oh, göz, göz olarak. Ben ya hiç gözlerimle. Oh, güzelmiş yalnız, hoşuma gitti. Ay, farklı renk gözlere bayılıyorum ya. Hmm. Ama kötü örnek olmamak için normal. Bu koysam mı? Bunu seçeceğim. Ama göz rengi keşke farklı olsaydı. <laughs> Şu an tam ben yalnız. Ay. Gülmüyorum ben pek, böyle kalıyorum yani. Tamam, videolarda çok gülmüş olabilirim ama oh, çok hoşuma gidenler oldu. Bir dakika, hoşuma gidenleri açıp geleceğim. Açtım istediğim tam böyleyim yalnız. Ay. Ay hay oha, ne kadar da güzel sweatshirtler var. Ama ceket giymem ki ben, sweatshirt giyiyorum daha çok. Mavi sweatshirt güzelmiş de.
Oo, sweatshirtlere bayılıyorum ya. Ama ben pembe sweatshirt gibi. Ay çok güzel oldu. Ben aslında şu mavi de beğendim ama mavi bence pek de güzel durmayacak ve benim hoşuma gitmeyecek. Gömleklere bir bakayım. Belki burada sweatshirt falan vardır. Beni arkadaşlar görürseniz mutlaka sweatshirt giyerim. Sweatshirtlere bayılırım. <laughs> Tam ben var benim yani şu an. Bir de şunu açalım. Açtım istediğimi tam. Uf be, şu an karşınızda gerçek hayatı görüyorsunuz. Tabii ben bu kadar uyumsuz giyinmem de ben böyle bu tip giyiniyorum daha çok. Hmm. Bakalım. Ben çorap giyiniyorum daha çok ya. Ama ayakkabı giyecek olursam yani evin içinde böyle giyiniyorum. Dışarı çıkarsam mutlaka yani elimden geldiğince normal giymeye çalışıyorum. Yani doğruyu söyleyeceğim, ben pek siyah giymeyi sevmiyorum. Kendimi sıkıştırarak giymeyi sevmiyorum. Bol kıyafetlere bayılırım. Hem aa, bence bunu aa, şundan güzel kolyelerin güzel durmadığını anladım. Hayır, ben böyle görünmüyorum ki. Benim güzel bir şey istiyorum. Beni cool göründürecek. Arkadaşlar ben böyle yapmayı planlıyorum. Çünkü yani başka bir şey yapmayı şey yapmıyorum. Oo, oo. Oh be, ne güzel de düz duruyor. Eline de mızrak mı verek? Verek vallahi çok korkutucu görünüyorum. Ama ben realde böyle değilim işte. Böyle taçlar takıyorum. Böyle şeytan taçları da. <laughs> Ama yani ben şeytanlardan tarafı değilim yani. Ama gerçek hayat bu yani. Evet, ok diyelim. Şimdi arkadaşlar ef, reklamınıza ben. Bu arada arkadaşlar kursum var birazdan. Bu yüzden hemen çekiyorum. Şimdi ise istediğim karakteri yapacağım. Yani bayağı bir beyaz tenliydi. Aklımdaki karakterin de yine kahkülü istiyorum ama benim istediğim karakterin kahkülü böyle. Ama ben kısa saçlı istiyorum. O yüzden saçı az öncekiyle aynı yapacağım. Çünkü başka beğendiğim bir saç. Iy, ben hiç sevmiyorum arkadaşlar uzun saç. Fobim <laughs> var bile diyeyim. Uzun saç fobim yok. Sadece biraz sevmiyorum işte, ne diyelim, yapamıyorum. İçim rahat durmuyor onda. Ay. En iyisi bu valla. Hı.
Oo, ben bu rengi çok beğendim yalnız. Çok beğendim. Yine kaş böyle dursun. Bir de gözlerden farklı renk olanları seçtim. Ne? Nasıl lan? Geldim. <laughs> Çok garip duruyor ama ben böyle istiyorum gerçekten. Oha. Baya kötü bir karakter olacak gerçekten. Çünkü ben pek de iyi kalpli birisi <laughs> değilim. Yani muhteşem iyi birisi değilim. Ben videolarda yani bazı sadece sevdiğim insanlara karşı iyi kalpliyim, doğruyu söyleyeyim. Yani diğer insanlarla nasıl ya <laughs> konuşurum. Hmm. Böyle içine gömlek giydirmeliyim yalnız. Oo, bir dakika ben ceketi çıkaracağım iki dakika. Güzelmiş ha. Bir de şunu mu? Yok, ben bu pantolonu istiyorum ama gömleği değişelim ya ya da. Aynı kombin de yapmak istemiyorum ki. Tamam, gömlek olarak da normal bir gömlek istiyorum yani. Şu olsun yani, pek de garip duruyor. Ama neyse. Umurumda değil. Hmm. Ayakkabı olarak da bu güzelmiş. Aa, reklam. Şu ayakkabıları giydireceğim. Bir de şu müzikli kolye istiyorum ya. Ama olmuyor. Çünkü güzel dur. Oh. Oh my god. Çok garip duruyor. Korkmaya başladım. Tırstım şu an. Oo, bir dakika. Ya tam bir korsan oluyorum yalnız. Evet, şimdi geldik esas meseleye. Mızrağı veriyoruz eline. Bu da iyi yalnız ha. Yarasa. Tövbe tövbe, yarasalardan artık tiksiniyorum. <laughs> Şaka yapıyorum, yarasaları severim. Ya cidden güzel oldu sanki, benim hayalimdeki karakter bu yalnız. Bayağı bir beyaz tenli oldum. Hayır. En güzeli bu. Evet arkadaşlar, bayağı bir korkunç oldum. Ama Umurumda değil. <laughs> Tipi çok güzel oldu. Gözler de baya güzel. Neyse. Evet, bu video bu kadar olsun. Benim de artık kursa gideceğim. Hazırlanmam lazım. Eğer bu videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.